Olarak e, kısa bir görüşme yaptık. kırk beş dakika kadar süren bir görüşme yaptık. Bu görüşmede kendisini son derece moralli, son derece sağlıklı, keyifli gördüm ve herkese kendi direnişinin e, ilham vermesini, bu benim yorumum tabii, e, beklediğini hissettim. Dolayısıyla biz de dimdik ayakta olacağız. Tıpkı e, Merdan Yanardağ gibi boyun eğmeyeceğiz, baskılara karşı direneceğiz. Bu bir oyun. Bu işin içinde mahkemelerin olması, hakim, savcıların, cezaevlerinin olması bu oyunu değiştirmez. Bu bir oyun. Kamuoyu nezdinde başlandı. Merdan Yanardağ'ın ismine, itibarına, gazeteciliğine, haberciliğine, kanalına saldırıldı. Haksız yere saldırıldı. Kendisi birazdan e, mesajını e, Utku Çakırözer aktaracak. Zaten çok iyi biliyor ki o ne bir suçlu ne de bir terörist. Bunu biz de biliyoruz. O yüzden yanında duruyoruz. Sizin de sadece Merdan Yanardağ'ın değil, Tele bir'in yanında olmanızı ve destek vermenizi bekliyoruz. Söz sizde hocam.
Tabii. Tabii. <clears throat> Öncelikle bir bayram günü e, cezaevinde bir gazeteciyi e, ziyaret etmek zorunda kalmamız e, Türkiye'de demokrasinin, Türkiye'de basın özgürlüğünün, e, Türkiye'de halkın haber alma hakkının ne durumda olduğunu başlı başına gösteren bir şey. E, maalesef e, cezaevlerinde gazeteciler, aydınlar, e, hak savunucuları, aktivistler, siyasetçiler yüzlercesi Türkiye'de bayrama özgürlüğünden, ailelerinden, sevdiklerinden mahrum. Bunlardan sonu da e, e, maalesef e, Merdan Yanardağ. Kendisi e, sizlere, kamuoyuna şunları aktarmamızı istedi. Direkt e, kendi sözleri bunlar. E, bu yaşadığım bir demokrasi mücadelesi. Sözlerim hiçbir şekilde suç değil. Ama benim üzerimden bütün toplumu ve muhalif kesimleri sindirmeye, susturmaya çalışıyorlar. Anayasa ve uluslararası sözleşmeler tarafından teminat altındaki basın ve ifade özgürlüğü ile haber alma hakkını yok etmeye çalışıyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Antidemokratik hiçbir girişim karşısında boyun eğmeyeceğiz. Tele bir ve muhalif medya kuruluşları bu tip antidemokratik baskılara alışkındır. Zorbalığa karşı mücadele etmesini bilirler.
Ben A K P mahkemelerinde ilk kez yargılanmıyorum, ilk kez hapiste yatmıyorum. Türkiye'de aydın ve muhalif olmanın bedelinin buralardan geçmek olduğunu gayet iyi biliyorum. Daha önce olduğu gibi hem adımı, hem mesleğimi, hem de felsefi tercihlerimin onurunu koruyarak buraya girdiğim gibi buradan dimdik çıkacağım. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Çünkü benden suçlu çıkmaz, hele terörist hiç çıkmaz. Bu süreçte dayanışma gösteren tüm dostlarıma, tüm vatandaşlara ve medyadaki meslektaşlarıma teşekkür ediyor, sevgi, saygılarımı iletiyorum, dedi Merdan Yanardağ az önce Silivri cezaevindeki koğuşundaki görüşmemizde.
Evrim Bey'e o zaman sözü verelim. Tamam. Tuttu mu?
Evet, e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimizin e, görevlendirmesiyle bu bayram günü e, Merdan Yanardağ'a ziyarete geldik. E, süreci hatırlayacak olursak Merdan Yanardağ yapmış olduğu yirmi yirmi beş dakikalık bir konuşmanın e, iki üç dakikalık bir kısmı kesilerek, montajlanarak e, tutuklandı. E, kaldı ki kendisiyle görüşmemizde de şunu hatırlattı. Zaten hakkında yurt dışına çıkma yasağı e, mevcut. Yurt dışına çıkma yasağı olan bir kişinin kaçma şüphesiyle de e, gerekçelerinden biri de oydu. E, tutuklanması e, hukuka uygun bir durum arz etmiyor. Biz her zaman şunu söylüyoruz, ne e, Cumhuriyet Halk Partisi ne de Merdan Yanardağ gibi muhalif gazeteciler terörle e, yan yana alınamaz. Ne Cumhuriyet Halk Partililerden ne de muhaliflerden e, terörist çıkmaz. E, Merdan Bey'in avukatları e, itiraz süreçlerini e, başlattılar. Muhtemelen önümüzdeki hafta e, itirazda e, bulunacaklar. E, biz de hafta içi genel merkezimize durumu raporlayacağız ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bu süreci hukuken de e, yakından takip edeceğiz.
Son olarak şunu eklememe izin verin. Ee, yarın da yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurduğu heyetten iki arkadaşımız ziyarete gelecek Merdan Yanardağ. Yani her gün biz Merdan Yanardağ'ı unutturmamak için parti olarak muhalif medyayı susturmalarına engel olmak için yine parti olarak elimizden geleni yapacağız. Bu arada sizlerden de beklentimiz Tele bire desteğiniz. Çünkü bir muhalif medyanın eksilmesine hiçbirimizin e, artık rıza göstermesi mümkün değil. Öyle bir halimiz yok.
Tabii burada e, ben e, Sayın Berberoğlu'nun e, dayanışma çağrısına bir kez daha yinelemek istiyorum. Tabii bu Merdan Yanardağ'ın şahsında sadece Merdan Yanardağ, Tele bir'in şahsında sadece Tele bir'e yönelik bir operasyon değil. Bu aslında e, iktidarın Türkiye'de konuşulmasını istemediğini konuşanları, bilinmesini istemediğini e, gösterenleri, öğretenleri susturmak için geniş bir susturma, sindirme operasyonunun bir parçası. Ne ilk ne son ama buna burada mutlak surette işte Merdan Yanardağ'ın sözleri çok net. Hepimiz sadece e, işte biz Cumhuriyet Halk Partisi heyeti değil, toplumun tüm kesimlerinin karşı durması çağrımızı da eklemek isterim. Çünkü aslında Merdan Yanardağ'ın özgürlüğü seksen beş milyonun özgürlüğü demek. seksen beş milyonun haber alma hakkını e, savunmak demek. Onun içeride geçirdiği her dakika, her günde aslında seksen beş milyonun özgürlüğünün alındığı her dakika, her gün demektir. O yüzden ben tüm kesimlere hem e, Enis Bey'in dediği gibi Tele bir'le ve e, halkın haber alma hakkı için e, yayıncılık yapma gayreti içindeki basın yayın kuruluşları ve gazetecilerle dayanışma, hem de sadece basına değil e, toplumun tüm kesimlerine yönelik bu susturma, sindirme, gözdağı operasyonlarına karşı da yine birlikte omuz omuza e, mücadele etme çağrısında bulunuyorum. E, bu heyette sadece cezaevi ziyareti yapmayla kalmayacak. Az önce Evrim Bey de söyledi. E, Grup Başkanımız Özgür Özel, Genel e, Merkez Yönetimimiz, Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu ile e, bu konularda bundan sonra neler yapılmalıdır? E, basın kuruluşlarına yönelik bu e, susturma, sindirme faaliyetlerine dur demek için, onlarla dayanışma için neler yapılmalıdır? Bu konuda daha e, kapsamlı bir çalışmanın da önümüzdeki günlerde mutlak surette sürdürülmesi bu ziyaretin akabinde e, gündemde olacaktır. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Son olarak e, siz Evrim Bey, ceza hukukçusunuz. E, Merdan Bey'in aktardığı bir konu vardı, hatırlayacaksınız. Katalog suç meselesi.
Evet.
Yani e, kaçma şüphesi tutuklanmanın bir gerekçesi, katalog suç da diğer gerekçesi. O konuda sizin yorumunuz ne?
Şimdi e, atılı suç katalog suça e, girmiyor. Dolayısıyla e, bir tutuklama e, nedeni de oluşturmuyor. Kaldı ki zaten e, programın bütünü e, Merdan Bey de açık bir şekilde ifade, ifade etti. Programın bütünü bütün olarak değerlendirildiğinde e, bu suçlama tamamen ortadan kalkıyor. Bağlamından kopartılmış, kes kopyala yapıştır mantığıyla iki dakikalık, iki buçuk dakikalık ortaya çıkartılmış e, bir montaj e, video söz konusu. E, Merdan Bey de açık bir şekilde ifade etti. E, bu e, Ensarioğlu'nun başlattığı Süreci hatırlatma babında söylemiş olduğu sözler. Merdan Bey e, terör örgütü liderini övüyormuşçasına e, kamuoyuna bilinçli bir şekilde e, yansıtılmaya çalışıldı. Ancak e, Merdan Bey'in kendisi de e, biz de biliyoruz ki e, Merdan Bey e, ne terör örgütlerine ne de terör örgütü e, liderlerine e, övgü düzecek e, ya da terörü ya da terörizmi onaylayacak birisi değildir.
Bugüne kadar da yapmadı.
Bugüne kadarki yayın politikası da kendi kişiliği de ortadadır. Yine tekrar ediyorum, ne C H P'lilerden ne de Merdan Yanardağ'dan terörist çıkmaz. Bu beyhude bir çabadır. E, hukukta e, eninde sonunda e, Merdan Bey'in e, haklılığını tescil edecektir. E, sizlerin de söylediği gibi e, hem tüm Cumhuriyet Halk Partilileri hem de e, tüm vatandaşlarımızı e, bu konuda e, desteğe davet ediyoruz.
Evet, biz hepinize iyi bayramlar diliyoruz. Artık ne kadar e, buruk da olsa ve daha güzel günlere inşallah buluşmak üzere diyoruz.